U çekmiyoruz. Z çiziyoruz. Z, Z. Keskin Z'lerle çıkıyoruz dağın tepesine. İkinci, üçüncü Z'yi yaptım. Zorro. Elimizde bir kılıç eksik anasını satayım. Z çekip çekip geçiyoruz yolları yırtarak. Selametle. Burası, orası. Almanya'nın bir yeri işte. Böyle kaç tane Z çizilen yolu var ki? Virajlar çok keskin. Bu keskin değildi. Önümüzdeki doksan derece şu. Evet. Biraz geniş alacağız. Geniş alacağız. Karşıdan gelen olmadan. Tırmanıyoruz bakalım kaç bin.
yirmi kilometre sol dönme üzerinde T altı bin yedi yüz altmış.
Hop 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 dön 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 dön. Hava çok güzel. Ee, dokuz on derece. Soğuk yok. Yağmur bir atıştırdı, bir şey yaptı, havayı sıkırdı. Aha, kamyon geliyor karşıdan. Geçer mi? Geçer. Tabii geçecek. Kamera açısı bozuk olduğu için göremiyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Şöyle çekeyim de karşıyı da görün bari. Evet, hop. Dön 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 dön. Az ileride bir keskin daha var. Ondan sonra bitiyor herhalde.
beş yüz metre sol dönme üzerinde T altı bin yedi yüz altmış.
İşimiz bu bizim. Daha iyi. Ya şey de yok ya. Arkada adam sinir oldu yani. İnsan bir şey yapar ya. <clears throat> Saat sığınma şeyi falan koyar yani.
Sol dönme üzerinde T altı bin yedi yüz altmış.
Evet. Galiba bitirdik çok şükür. Ulm. Ulm Grabenstätten'e gidiyoruz arkadaşlar. Selametle. Evet, düz yola çıktık. Selamlar.